Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Ferdi Zeyrek, Hatuniye Camii'de son yolculuğuna uğurlandı.
Elektrik akımına kapılarak ağır yaralanan ve Manisa Celal Bayar Üniversitesi Hafsa Sultan Hastanesi yoğun bakımında üç gün yaşam savaşı veren Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Ferdi Zeyrek'in sevenleri vefat haberiyle adeta yıkıldı. Haberin duyulduğu andan itibaren hastaneye akın eden vatandaşlar son yolculuğuna uğurlanırken de Başkan Zeyrek'i yalnız bırakmadı. Vatandaşlar üzüntüsünü bir T V mikrofonuna aktardı.
Çok hizmetler yapmak istiyordu. Yaptı da çok üzgünüz biz. Çok artık ailesine bizlere sabır versin. Gülen yüzüyle hatırlayacağız.
Çok değerli bir insandı, kaliteli bir insan. Ondan sonra çok gariban babası, karakter. Yani çok geleceği parlak olan bir siyasetçi aynı zamanda. Biz örgütten geldiğimiz için çok üzgünüz. Yani yastayız. Yani konuşamıyoruz bile.
Ben belediye personeliyim bu arada. Ee, çok az zaman çalıştık kendisiyle. Bu kadar dinamik ve genç bir insanın ve enerjik ve pozitif bir insanın, hatta herkesin sevdiği Kemal Sunal'a benzetilen gülüşüyle, sempatikliğiyle, içtenliğiyle aramızdan ayrılmış olması hepimiz için çok üzücü. Gece birde mesaj geldi ve e, orada yıkıldım, inanamadım çünkü bayramdan önce herkese çok çalışacağız demişti. Ve çok genç zaten. E, elim ayağım boşaldı ve uyuyamadım. E, sonrasında zaten bir umut, aslında bütün sağlıkçılarla konuşsak da e, yine de umut etmiştik.
Hepimizin başı sağ olsun. Acımız büyük. Allah ailesine, sevenlerine sabır versin. Gerçekten de Manisa için değerli bir insandı. Onunla bir maziyetimiz var. Seçimde iki gün kala benim on dokuz yaşındaki oğlum var, rahmetli oldu. Onunla doğum günü kutladı. Onunla hatırası var. Bayram günü mezarlıkta görüştük, sarıldık. Ben de tekrar başsağlığı dedi. Acımız büyük. Çok üzgünüm.
Daha önceki başkanlardan çok farklıydı. Her an her yerde karşımıza çıkabiliyordu. Arkadaş gibiydik. Büyük de büyük, küçük de küçüktü. Kendisini çok seviyorduk. Allah'tan rahmet, ailesine sabırlar diliyoruz.
Hali hazırda eser bırakacak bir projelere imza attı. Ve e, bazı projeler de yarım kaldı. O yüzden hani çok şeyiz yani çok üzüntülüyüz. Yani diyecek bir kelime yok.
Manisa büyük bir değerini kaybetti. Hepimizin başı sağ olsun. Allah rahmet eylesin.